Çok özel bir röportajla karşınızdayız. Galatasaray'ın teknik direktörü Hamza Hamzaoğlu'yla birlikteyiz. Hocam yuvaya döndünüz. O yüzden çok da fazla size hoş geldiniz dememize de gerek yok. Biz sizin evinize konuk olmuş durumdayız. Eski bir Galatasaray efsanesi olarak nasıl hissediyorsunuz kendinizi Florya'da şu anda?
Tabii son derece mutluyum ve tabii ki yüklendiğimiz sorumluluğun da bilincindeyiz. Ve heyecanlıyım açıkçası. Yaşayacağımız inşallah, hislerim böyle, yaşayacağımız güzel günler için çok da heyecanlıyım. Bugün Bismillah diyeceğiz, başlayacağız takımla beraber. Öyle sanıyorum ki bundan sonra çok keyifli, güzel ama amaca uygun iyi antrenmanlar yapacağız ve takım olarak da keyif alarak coşkulu bir oyun ortaya koyacağız.
Oyuncularla birer ikişer tanışma fırsatı buldunuz.
Burada karşılaştığımız arkadaşlarla biraz sohbet ettik. Odamıza gelenler oldu, hoş geldiniz. Onlarla sohbet ettik. Her şey şimdilik gayet iyi.
Sizin adınıza biraz zor da bir dönem oldu. Duyguların karışık olduğu bir süreç nasıl geçti hocam sizin için?
Zor tabii ama hala daha henüz ya bir duygu karmaşası içindeyim. Yani üzüntüyle sevinci, mutluluğu bir arada harmanlamaya çalışıyorum açıkçası. Ama hayat böyle bir şey. Ölüm Allah'ın emri, yani bir gün hepimizin başına gelecek. Yine de yani babam açısından yani orada iyi olduğunu düşünüyorum yani. Allah mekanını cennet etsin yine. Tabii burada yani Galatasaray'la tekrar birlikte olmak, tekrar kavuşmak benim için çok çok güzel, çok anlamlı. Kulübüm için bir şeyler yapabilme fırsatını yakalamak çok önemli. İnşallah güzel günler. Bizden önce kulübümüz için çok emek vermiş olan birçok hocalarımız var. Onların koyduğu taşların üstüne bir taş da biz koymaya çalışacağız. İnşallah bunda da başarılı oluruz.
Hocam Galatasaray'a gelme hedefiniz var mıydı futbolcu olarak ayrıldıktan sonra? Hep hakkınızda okuduğumuz yazılarda futbolcuyken bile antrenörlüğün kafanızın bir köşesinde olduğunu biliyoruz. Galatasaray'a gelme hedefi var mıydı? Bu bir hayalin gerçekleşmesi midir sizin için?
Tabii ki vardı ama ben yani bir hedef koyup oraya ulaşmak için çok fazla çaba sarf etmiyorum. Ben bulunduğum yerde en iyisini yapmaya çalışıyorum. Kendime bunu ilke edindim. Bugüne kadar da böyle yaptım. Dolayısıyla ulaşabildiğim en üst nokta benim hedefimdi. Ya bu 3. ligde olabilir, 2. ligde, Süper Lig, ya dışarıda yurt dışında bir takım da olabilir. Önemli olan bulunduğum yerde en iyisini yapmak. Beni mutlu eden şey bu. İnşallah burada da mahcup olmayız. Ben ve ekip arkadaşlarım elimizden geleni en iyi şekilde yapacağız.
Taraftarımıza yakışan, camiamıza yakışan bir Galatasaray izlettirmeye çalışacağız. Her türlü saha içi, saha dışı davranışlarıyla beraber örnek olan bir takım olmaya çalışacağız. Şu anda da bu potansiyele sahip oyuncu arkadaşlarımız var. Onlarla çok iyi bir birliktelik yaşayacağımızı düşünüyorum.
Dördüncü yıldız hedefi bir baskı unsuru mudur yoksa bir motivasyon kaynağı mıdır sizin için?
Yani ben açıkçası çok fazla dördüncü yıldıza hani takılı kalmıyorum. Çünkü ona giden yolda yapmamız gerekenler beni daha çok ilgilendiriyor. Zaten biz onları yaptığımız sürece dördüncü yıldızı da takarız, beşinci yıldızı da Allah'ın izniyle.
Takımın potansiyelini, kadroyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Şu ana kadar Galatasaray'da elbette bu sezon takip ettiniz milli takımın bir ferdi olarak. Takımın potansiyelini sahaya tam olarak yansıttığını düşünüyor musunuz?
Açıkçası yani ligdeki durumumuza baktığımızda lider durumdayız, iyi durumdayız ama -1 avarajda. Bu demek ki burada bazı şeylerin çok da yolunda gitmediğini gösteriyor bize. Belki bugüne kadar puan olarak iyi durumda geldik ama biz böyle oynamaya devam edersek yarın öbür gün bu puanları bulamayabiliriz. Bu işin gerçek boyutu. Biz tabii eksik olan taraflarımızı daha iyi hale getirmeye çalışacağız. Güzel olan bir şey, takımımızda bir kazanma arzusu var. Kötü oynarken bile kazanabiliyorlar. Bu da önemli bir özelliktir bir takım için. İyi olduğumuzda da inşallah çok daha iyisini yaparız diye düşünüyoruz. Bakalım, umutluyuz. Yani hem iyi oyun, hem iyi futbol, hem iyi mücadele, coşkulu oyun ve bunun yanında tabii galibiyetler inşallah bizleri mutlu eder.
Aslında Fatih Terim'in önemli rol oynadığı senelerde Galatasaray'ı izlemeye başlayan şanslı bir nesil var. O neslin bir ferdi olarak Galatasaray'ın hep hücum futbolu oynaması bizleri her zaman mutlu etmiştir. Oyun felsefesi de genel anlamda bu mu olacaktır?
Benim felsefem de zaten bu. Yani biz hücum etmeyip nasıl kazanabiliriz? Yani hücum edeceğiz. Çünkü bizim kazanmaktan başka da bir düşüncemiz olmayacak. Hiçbir maçta, hiçbir rakibe karşı. Dolayısıyla yani savunmaya çekilen bir tarzda değil, sahanın her yerinde, takım halinde hem savunmayı hem hücumu birlikte yapan bir takım olmayı hedefliyoruz. İnşallah bunda da başarılı olacağız. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi takımımızda bu potansiyele sahip arkadaşlar var. Onlar da güçlerini birleştirdiği zaman neler yapabileceklerini görecekler en kısa zamanda.
Fatih Hoca'yla birlikte konuştunuz mu Galatasaray'a gelmeden önce ya da neler konuştunuz diyeyim. Elbette ki tavsiyeleri de olmuştur size. Neler konuştunuz, aranızda nasıl diyaloglar geçti?
Yani açıkçası çok fazla konuştuğumu söyleyemem. Yani zaten geleceğim belli değildi. Yani öncesinde tabii ki bütün takımları değerlendiriyorduk milli takımda çalışırken. Ama çok ani gelişen bir olay oldu.
Bir de şartlar, durumlar, yani oturup da yani takımla ilgili pek konuşma fırsatımız olmadı. Bir de ben açıkçası yani objektif olarak da her şeyi bir kendim de görmekten yanayım. Ama daha sonra mutlaka Fatih Hoca'nın tecrübelerinden, fikirlerinden mutlaka faydalanacağız.
Hocam 5 sezon önce Denizli'deydiniz. Sonrasında inanılmaz bir yükseliş oldu. Akhisar'la PTT 1. Lig'de kaldınız ki kimse bunu beklemiyordu. Müthiş bir iş başardınız. Ertesi sezon şampiyonluk sonrasında olanları tüm Türkiye biliyor. Kariyerinizdeki yükseliş hakkında neler söylersiniz? Herhalde şu an Türkiye'de top noktadasınız.
Ya bilemiyorum tabii nerede olduğumu ama yani iyi şeyler yaptığımızı düşünüyorum. En azından elimizdeki imkanlarla. Biz daha öncesinde Malatyaspor'da çalışırken de, Eyüp'te çalışırken de elimizdeki imkanlarla iyi şeyler yaptığımızı düşünüyorum. Tabii bize güven veren en önemli etkenlerden birileri bunlar. İnşallah burada da yani potansiyel de var. Oyuncularımız çok daha yetenekli ve daha kariyerli, daha kendini geliştirmiş durumdalar. İnşallah onlarla daha iyisini yapmayı hedefliyoruz.
Akhisar'a karşı da cumartesi günü bir maç var. Öncesinde de Eskişehir mücadelesi bizleri bekliyor. Akhisar maçının da ağırlıklı olarak sormak istiyorum. Herhalde büyük bir heyecan olacak.
Tabii güzel bir maç olacak. Çünkü yani benim de sevdiğim iki camia, iki takım. Tahmin ediyorum tribünlerde herhalde her iki kulübün de dostluk gösterileri olacak diye düşünüyorum. Çünkü Akhisarspor'da gerçekten hem taraftarıyla hem yönetimiyle hem oyuncularıyla centilmence bu yarışta olan bir ekip. İnşallah güzel, keyifli bir oyun izlettiririz herkese, gelenlere.
Az sonra ilk antrenmanınıza çıkacaksınız. Bununla ilgili neler düşünüyorsunuz? Medya mensupları da takip edecekler çalışmayı.
Şimdi oyuncularımızla bir toplantı yapacağız. Bir tanışma toplantısı olacak bu. Belki çok ufak bir iki şeye değineceğiz. Ondan sonra da Bismillah deyip çıkacağız sahaya. Ondan sonra da artık işimiz sahada devam edecek. İnşallah hepimiz için hayırlı olur.
Başlıyoruz diyebiliriz o halde. Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun. Hamza Hamzaoğlu ile birlikteydik sevgili seyirciler. Az sonra Galatasaray'ın antrenmanından da Hamza hocamızın ilk çalışmasından da görüntüleri canlı olarak ekranlarınıza getireceğiz. Bizi izlemeye devam edin.